Sakarya'dan herkese merhaba. Selda'dan doğal lezzetler evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yufka açamayan değerli takipçilerime özel dışarıdan yufka almaya son. Gerçekten yapımı kolay, harika bir börek. Herkesin yapabileceği. Dilerseniz ikişer ikişer yufkalarımızı kolayca açıp bu böreği nasıl yapmışız? Buyurun hep beraber izleyelim. Hemen böreğimizin hamurunu yoğurmaya geçelim. Şöyle bir çay bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, şöyle bir adet yumurtamız, sarısını üzeri için ayırıyorum, kenara kaldırıyorum. Beyazını hamurumuzun içine ilave ettim. iki yemek kaşığı sirkemiz, bir paket kabartma tozumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Çıtır çıtır gerçekten çok güzel oluyor bu börek. Yapımı kolay. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Gerçekten harika bir börek. İyice malzemelerimizi birbirine karıştırdıktan sonra hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada beş su bardağı unum var. Unumuzun kalitesinden farklılık gösterebilir un miktarı. Biraz eksik, biraz fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. Her gün videolarım saat on altıda yayınlanıyor. Beni takip edebilirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı, desteklerinizi benden esirgemeyin. Küçük de olsa bir yorum atarsanız, beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız gerçekten çok sevinirim.
Hamurumuzu şöyle altı yedi dakika yoğurdum. Orta sertlikte bir hamur oldu. Görüyorsunuz sakız gibi. Eğer bu şekilde yoğururken tezgahınıza yapışırsa hafifçe un ekleyin. Yarım yemek kaşığı, tekrar yoğurun. Tekrardan tezgahınıza yapışırsa tekrardan un ekleyin. Yapışmadığı anda un eklemeyi kesin. Ben tam beş su bardağı un ekledim. Bu malzemeye yumurtam orta boy yumurta. Hemen şöyle bezelerimizi almaya başlayalım. Şöyle eşit iki parçaya kestim. Belli bir inceliğe gelinceye kadar şöyle inceltelim. Genelde ortasına elinizi bastırın ki ortası kalın oluyor. Hemen bezelerimizi almaya geçelim. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezelerimizi eşit yapmaya çalışalım. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Gerçekten piştiğinde böreğimiz kat kat tel tel ayrılan çıtır çıtır harika bir börek oluyor. İçerisi yumuşacık, dışı pul pul dökülen muhteşem bir börek oluyor. Hepsini bu şekilde bezeleyelim. Şöyle, e, ceviz büyüklüğünde yirmi sekiz tane beze yaptım. Merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Tatlı tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli. Dışarıdan hazır yufka almanıza gerçekten hiç gerek yok. Kesinlikle harika bir börek. Yapımı kolay. Şöyle iki tane bezemizi açtıktan sonra bir çay kaşığı arasına mısır nişastası koyuyorum. Şöyle ikisini şöyle büküyorum. Kenara kaldırıyorum. İkişer beze ikişer beze açacağım böreğimi. Yapımı gerçekten çok kolay. Hamur açmayı bilmeyen takipçilerime kesinlikle tavsiye ediyorum. Dışarıdan hazır almanıza, bir dünya para vermenize hiç gerek yok. Evde her şeyi çok da lezzetli, çok da uyguna yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde ikişer ikişer açıyorum. Bir çay kaşığı mısır nişastasını ara katına koyuyorum. Şöyle ikiye kıvırıyorum, kenara kaldırıyorum. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Dilerseniz buğday da kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Ben sürekli mısır nişastası kullanıyorum. Çok da memnunum. Tamamen size kalmış. Evinizde hangi malzeme varsa onu kullanabilirsiniz. Hepsine bu şekilde aynı işlemi yapalım. Bu şekilde tüm bezelerimi şöyle bir çay kaşığı nişastayı koyuyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Bir çay bardağı nişastamız yeterli geliyor. Fazla kullanırsanız eğer nişastayı, böreğinizi çok çabuk bayatlatır. Bu ara katını kesinlikle yapıştırmıyor. Yufkanızı tek tek açmışsınız gibi piştiğinde gerçekten baklava tadında harika bir börek oluyor. Hemen şöyle tüm bezelerimizi açıyoruz. İkişer ikişer.
yapıyorum. Üzerini temiz bir sofra beziyle kapatıyorum. Ee, iç harcımızı hazırlayıncaya kadar malzemelerimizi on dakika dinlensin. Hemen iç harcımızı şöyle bir demet ıspanağımı güzelce yıkadım. Suyunu iyice yıkayıp kıydıktan sonra elinizle iyice sıkın. Kesinlikle suyu kalmasın. Şöyle yüz yüz elli gram ben kuru peynir kullandım. Siz dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. yüz elli gram da peynir kullandım içerisine. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı kimyonumuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da acı pul biber kullandım. Baharat tamamen kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. İyice harmanladıktan sonra iç harcımız hazır. Kenara kaldıralım. Burada iki yüz milimlik su bardağıyla bir su bardağı sıvı yağımız, elli gram tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı erittim. Hemen bunu da ılımaya bıraktım. Açma işlemine geçelim. Şöyle ikili yufkamızın bir tanesini alalım. Bu aşamada kesinlikle e, nişasta kullanmıyorum. Çok hafif unumuzu serpiyoruz. Şöyle merdane ile kesinlikle alt üst ederek alttaki yufkayla üstteki yufkanın eşit açılmasını sağlayın. Bu kadar açmamız yeterli. Hemen oklavamızı alıyoruz. Sürekli e, saat yönünde çeviriyoruz yufkamızı bu şekilde. Sürekli aynı işlemi yapıyoruz. Bakın, yufkaya sarın, yan tarafa açın. Bir taraftan sarıyoruz yufkamızı. Şöyle kenarları yapışır. Hafifçe kenarlarına un serpiyoruz. Elinizin ağırlığını bu aşamada çok fazla bastırmayın. Eğer fazla bastırırsanız elinizin ağırlığını yufkalarımız birbirine yapışır. Bu şekilde çoklu açtığımız yufkalarda kesinlikle e, bu işlemi yapmayalım. Şöyle bu şekilde yaptığımız zaman yapışan yufkalarımız piştikten sonra açılmıyor. Sürekli oklavaya saralım. Çok hafif elimizin ağırlığını verelim. İnanın şimdi yufkamız yapışsa bile piştiğinde baklava tadında tel tel ayrılan harika bir börek oluyor.
Bu hamur açamayan takipçilerime özel. Kesinlikle denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yufkalarımı küçük küçük açıyorum ki daha rahat yapabilin. Yufka açabilen takipçilerim zaten yapıyorlardır. Eminim. Yufkamızı bu şekilde açtıktan sonra çok da kolay açılıyor gerçekten. Hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan her yerine gelecek şekilde sürelim. Hemen iç harcımızı, dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben ıspanağı daha çok yakıştırıyorum bu böreğe. Tamamen size kalmış. Evinizde olan malzemeye göre, ev halkının damak zevkine göre dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Şöyle ucunu hafifçe içe doğru bükelim ki görüntüsü de güzel olsun. Hemen şöyle tepsimize yerleştirelim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Şöyle son yufkamızı hemen açmaya geçelim. Altına üstüne hafifçe un serpelim. Dinlenen hamur her zaman için çok güzel açılıyor. Gerçekten harika oluyor. Bizi yormadan, katları belirgin, herkesin yiyip sizden tarif isteyeceği bir börek tarifi. Görüntüsüyle, lezzetiyle yapımı kolay. El açması harika bir börek. Bu şekilde bak, çok hafif elinizin ağırlığını verin. Hamur kendiliğinden açılacaktır. Sürekli yufkayı çevirin.
Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli takipçilerim. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı benden esirgemeyin. Nerelerden izlediğinizi yazarsanız ben de haberdar olurum. Gerçekten çok mutlu olurum. Bakalım en çok nerelerden izleniyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan detaylı videolar çekmeye çalışıyorum püf noktalarıyla. Bu kadar yeterli. Piştiğinde inanın katları tel tel ayrılacak. Bu ölçüden bir buçuk tepsi, bir büyük bir de küçük tepsi börek ölçüsü. Çok da bereketli gerçekten. Dışarıdan almaya hiç gerek yok. Evde olan malzemelerle hemen şöyle uçlarını hafifçe kıvıralım ki kenarı düzgün olsun. Rulo haline getirelim. Hemen tezgahımızı silelim. Tepsimize yerleştirelim. Böreğimizi tepsiye dizdim. Bir tane de küçük tepsi oldu. Böreği bir buçuk tepsi ölçüsü. Bir buçuk tepsi börek çıkıyor bu ölçüden. Şöyle hemen e, hamuruna beyazını kullanmıştım yumurtanın. Sarısını üzerine dolu dolu bir yemek kaşığı da sıvı yağ döktüm yumurta sarısının üzerine. Bu şekilde daha rahat sürülüyor. Her yerine gelecek şekilde yumurta sarısıyla sıvı yağ karışımımızı sürüyorum. Malzemelerimi videonun altındaki açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Neyi ne kadar kullandım birebir yazıyorum. Elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. Diğer sayfalarımdan da bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Önerileri, destekleri gerçekten benim için çok önemli. Şöyle üzerine susam da ilave ettim. Hemen yüz doksan derece fırınımıza böreğimizi gönderiyorum. Değerli bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi Pul pul dökülen çıtır çıtır harika bir börek. Şöyle kat aralıklarını, inanın soğumasını bekleyemedik. Görüyorsunuz kat aralıklarını. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer sayfalarımdan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi benden esirgemeyin canlar. Tekrardan kat aralığını şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bakın, sıcak olmasına rağmen asla hamurlaşma yok. Belirginliğini görüyorsunuz. İçerisi yumuşacık. Dışı pul pul dökülen, altı üstü kesinlikle harika bir börek. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.